A V M'ye gitmiştim. Amına koyayım dedim, sürekli normal tuvalete giriyoruz. Bir de engelli W C'ye girelim, nasılsa ortalıkta engelli falan yok. Tertemizdir kesin dedim. Girdim, kapıyı kilitledim. on saniye geçmedi. Özürlü geldi amına koyayım. Kapıya vuruyor. Eee yapıyor. Altına sıçacak herhalde, tekerlekli sandalyeyi çeviriyor. Bir sağa bir sola falan alttan görüyorum. Kapıya vurup duruyor. Veya hmm, ıı, yapıyor. Dedim kesin beni gördü. Mahsus yapıyor orospu evladı. Çıkacağım, rezil edecek beni, montumu falan ısıracak kesin. O kadar tesadüf olmaz dedim. Sinirlendim. Başladım ben de yukarıdan buna su atmaya. Bu bağırıyor. Ben de bağırdıkça su atıyorum. Bir ara car, fatur futur zırrt diye ses geldi. Harbiden sıçtı eleman. Hızlıca tekerlekli sandalyeyi süre süre çıktı tuvaletten. Şimdi bokunu mokunu eliyle bana atar deyip bir otuz saniye ortalığı kolaçan edip ben de çıktım. Bir daha özürlü W C'sine girenin amına koyayım.